Evet, asenkron motorun sınır anahtarı ile kontrol edilmesi. L fazından alıyorum. Stok 1'in girişine. Stoktan çıkış yapıyorum. S1'in açık girişine. S1'in açık girişinden çıkış yapıyorum. K1 ve K2 kontaktörlerimiz olacak. Bu K2 kontaktörümüz olsun. K2 kontaktörün NC'sine close'a giriş yapıyorum. Ve close'dan çıkış yaptım. Sınır anahtarı 1 ve 2 kullanacağız. Sınır anahtarı 1'in giriş yapıyorum. Ve çıkış yapıyorum. K1'in A1'ine. K1'in A2'sini de nötre bağlıyorum. Evet, mühürleme yapacağız. S1'den giriş yaptım. K1'in NO kontağına. K1'in NO kontağından çıkış yapıyorum. S1'in çıkışına. Şimdi K1'in NO kontağından aldım. S2'nin girişine. S2'nin girişinden çıkışından çıkış yapıyorum. K1'in NC yani close kontağına. Close kontağından çıkış yaptım. İkinci switch'imizin girişine çıkış yapıyorum. K2 kontaktörün A1 kontağına. A2'yi de burada nötr olduğu için buraya da bağlayabilirim. Buraya bağladım. Şimdi mühürleme yapacağız. S2 girişinden aldım. K2'nin yani şuraya NO kontağına çıkış yapıyorum. S2'nin çıkışına. Kumanda devresi tamamlandı. Motor kısmına geliyoruz. L1 aldım. K1 kontaktörümüzün L1'ine.
2 L2'yi aldım. K1 kontaktörümüzün L2'sine 3 aldım. K1 kontaktörümüzü 3. girişine. Şimdi bunu motora bağlayacağım. Motora çıkış yapacağım. Şöyle K1'in birincisini aldım. U1'e. K1'in ikincisini aldım. L1'e. K1'in üçüncüsünde üçüncüye W1'e bağladım, W'ye. Şimdi ikinci kontaktörü kullanacağız. Birden aldım. İkinci kontaktörün L3'üne. 2'yi aldım. L2'den aldım. İkinci kontaktörün L2 kontağıma şuraya. Üçüncüyü aldım. Onu da L1'e bağladım. Şimdi motora çıkış yapacağız. Birinciyi aldım. Birinci çıkışı. Motorun üçüncü çıkışına bağladım. İkinci çıkışı da motorun birinci çıkışına bağlıyoruz. Üçüncü çıkışı da motorun ikinci çıkışına bağlıyoruz. Motorun senkron kısmını yıldız bağlıyoruz. Evet. Bu motorumuz start 1'e bastığımda switch ile durdurabileceğim switch'e basınca. Daha sonra start 2'ye bastığımda switch 2 ile durdurabileceğim. Bastım. Herhangi bir yöne döndü. Switch'e bastım. Motorumuz durdu. Start 2'ye bastım, tersine döndü. Ve ikinci switch'e bastığımda da Start 2'yi kontrol etmiş oldu. Motorumuz durdu.